Kreatörün evinin önüne gel.
Herkese merhaba arkadaşlar. Şu an yanımızda bir kreatör var.
Kucak isteği attım sana, kabul et.
Evet.
Evet arkadaşımla birlikteyiz.
Evet arkadaşlar.
Lan sus lan. Sus bak.
Sen de şimdi dans videosu çekeceğiz.
Dans videosu mu? De kendi hesabıma geçeceğim Yağmur.
Beni kucağına almış.
Yağmur ben senin şeyini oynatıyorum şu an. Dondu bir şeyler oldu. Abidik gubidik şeyler oluyor.
Gel, neredesin? Şşt, buraya gel bokkari.
<laughs> Arkadaşlar şu an Yağmur'un yedek hesabındayım bir yandan.
Yombok. Yombok.
Kreatör nereye gitti?
Ya hala da orada.
Ben gitmişim. Öyle de ben başladım.
Video başladı mı? Ne ara?
Arkadaşlar kreatörü kaybettik. Kreatör ha orada galiba.
Nerede nerede? Gerçekten ben şu an bulamıyorum.
Bir yerde çok kalabalık var.
Kreatör şu an kaçıyor kaçıyor.
Hani?
Ben görebiliyorum şimdi hemen gidiyorum.
Kovalayalım. O kaçar biz kovalarız.
Yüzü niye mavi?
Benim aracım yok.
Hello.
Mavi.
Mu? Var mı?
O benim kaykayım.
Hemen beni taşır mısın gıcık?
Ha, aynı yere geldik. Arkadaşlar fotoğraf çekmek istiyorum, gelmiyor.
Bir uzanabilir miyiz Adasu?
Küçük bir fotoğraf.
Tekrardan beni taşıyor.
Arkadaşlar arada kaynatan sadık dost takas ses etmeye çalışanlar herkese tıklamaya çalışıyorum.
Adasu.
İnşallah teşekkür ederim.
Hayır istemiyor. Allah Allah.
Benim kreatör şu an beni kucağına aldı, hiçbir şekilde indiremezsiniz.
Birisi uzanabilir miyim?
Arkadaşlar şu anki görüntü çok acayip.
Birisi uzanalım.
Nerede?
Beni kucağına alıp götürüyor bak. Bak.
İkincisi de
Neredesin?
Bak.
tableti ne senin mi?
Nereye götürüyor? Neredesiniz?
Bu tablet senin mi ve uzanalım mı?
Şu an gidiyoruz.
Onları söyledim sana.
Şimdi ben yetişirim.
Arkadaşım Yağmur teşekkürler diyor.
Neden? Çünkü beni kucağına aldığı için teşekkür ediyorum.
Kaykaydan başka bir haltım yok. Yağmur bu hesabı biraz güzelleştir ya.
Hala hala bile bırakmıyor.
Adasının yanına ışınlanacağım ben. Dünyada gözüküyorlar.
Şu an evlerin oradayız. Abi.
Hı, buldum.
Ama aynı kılıkta bile beni taşımasın desem taşıyor. Bebek oldum yanlışlıkla.
Lütfen lütfen.
Nerede be?
Lütfen kabul et. Lütfen kabul et.
Nerede nerede? Nerede?
Bilmiyorum, kaçtı galiba yine.
Evi. Evi de ha burada burada burada.
Bunlar birbirleriyle ilişki yaşıyor. Karışmayalım.
Hayır şey fanı ya.
Hayır. Başka birisiyle birisi.
Nasıl?
Adası uzanabilir miyiz?
İlişki yaşıyorlar bildiğin.
Kızlar yatağına.
Ben bir bakıyorum başka biri daha
Arkadaş.
O kızlar yatağı değil.
oyunda mı? Başka bir kreatör daha oyunda mı?
Yoyular iki yatağa da gidebilir.
Oyunda uzay.
Normalde o benim yatağım ama bunu ablama yapmışlardı.
Tamam. Dene gitmeyin yanına. Yağmur YT oyunda değil.
Da ablamın yatağı bu yası.
Çıktın mı hesabından?
Ben de onun kardeşi olduğum için
Offline'ım ya o yüzden.
Ha.
bir şeyler yapabilirim burada. Okuyabilirim.
Yok, dünyası dolu.
Başka karakter oyunda mı?
Hayır. Not gonna hello summer.
Bu yatağın
Aa, benim arkadaşım oyunda mı acaba?
sen erkekler yatağında
Hayır, CR oyun girmemiş ya.
da varsın.
Aa, admini arkadaş diye kabul yapmamış.
Kızlar yatağında da varsın.
Aşk olsun.
Az önce erkekler
No.
Admin aşkıyla yanıp tutuşmak.
yatağından zıplıyordu. Şimdi de oldu.
I'm so
İnşallah yakında benim de numaram 00 olur.
Bir de yavaş görün.
Direkt kabul etmedi.
Bir de en hızlı şekilde.
Sen neredesin Yağmur?
Daha da hızlı.
Bir şey diyeceğim, biraz paranı harcayacağım şimdi. Asa alıp herkesi uçuracağım da.
Ama bazıları başka oyuncuların etkilerini kapatmış olabilir. Çünkü ben şu anda direkt şey yapacağım. Parası yetiyor mu? Paran yetiyor mu?
Bilmiyorum, bakacağım.
Kreatörün üçüncü kucağına gelişim.
Tüh. Çok kişiler.
Bir sürü hediye var. Almamışım.
Bana ooo.
Ya, uçurdum ben birkaç kişiye. Aa, kreatör de uçtu. Ha, indiler.
Gülme keyfi. Önce hediyeleri alayım, sonra asamı alayım.
Kreatöre savaş atabiliyor muyum kreatöre?
Aa, altı elmas bayağı şeyler verdi. Atabilirsin.
Ben atabiliyorum bazen. Kreatöre sadık dost savaşına.
Arkadaşlar videoya birazdan devam edeceğiz.
Burayı da
Ben de kendi hesabıma
Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi kararımızı verdik biz hangi oyunu çekeceğimizi, saklambaç oynayacağız. Evet. Yağmur bir gel benim yanıma.
Neredesin?
Tavşan balonları falan var. Pamuk şeker var. Pamuk şeker yokmuş. Saray gibi ve evin mavisinin önünde oradayım. Kreatör konvoyu geçiyor şu an önümden. Aa, sen de geçiyorsun.
Aba. Aba.
Neredesin?
Aba benim kızım kardeşim
Mozzarella ile koşuyorsun sen şu an. Dur yerinde dur.
Ben şu an duruyorum. Ha bak.
Aba.
A 5 5 sen gözükmüyorsun.
Ben çünkü yıldızım.
Yıldız mısın?
Aba.
Heh, görebiliyor musun şimdi?
Bak. Aba.
Ha tamam, bir dakika, saklambaça
Bak.
Aba.
başlıyoruz. İlk sen ebesin.
Tamam. Ben kızın yüzü.
İstediğimiz gibi saklanabiliyoruz. Bir dakika.
Tamam.
Admin'in zırhı nereden alınıyordu, onu bir göster.
Gel. Kabul.
Evet. Açıyorum satın aldım.
Atıyorum taklalar bebeğim bak şeker. Şu an sallanıyorsun değil mi?
Bilmiyorum, kendimi göremiyorum. Bera X'lerin evinin üstünden geçiyoruz ama. <gasps> Admin'in boynuzlarından ev almış kendine.
Ne?
Admin'in boynuzlarından ev almış kendine Bera X. Arkadaşlar bu arada hesap arkadaşımın hesabı ama giymeme izin veriyor değil mi? Heh, geldik.
Hı hı. Şu
Tamam.
Hadi kaç kaça.
Hadi kaç kaç.
Tamam, saymaya başla. 50'ye kadar, 100'e kadar say.
Ya ilk sen mi saklanacaksın?
Evet. Ama yer değiştirmek var, tamam mı?
Bekle. Sen onun bug'ını yapayım mı ben 2 dakika? 2 dakika bana ver bir telefonu.
Bir dakika, bug'ı yapıyorum ben.
Şey reklam şey olsun. Şey reklamsız şey yapma bug'ı var.
Ha. Yapsana. Ben reklamlı aldım ama neyse.
Tamam. Aldın mı?
Aldım.
Bekle bakayım geldi mi?
Çok yakıştı bana. Bununla bir fotoğraf çekmezsem ayıp olur ya.
Tamam dur ama.
Sevgilimin kıyafeti.
Çok kasıyor bu ne?
Ay çok güzel.
Şimdi bitsin bu bir. Hadi çok kasıyor bu. Bunda da şey yapacaksın. Sonrasında o şeyi sileceksin. Ben de senin yanına geliyorum ben. Ha, atıyorum taklalar bebeğim bak dehşet var.
Ne aldın bana şu an?
Bekle şu an bebek arabası alıyorsun. <laughs>
Bebek arabası ne yapayım ben?
Baloncuklu aç.
Ya sonrasında sileceksin. Geldim yanına.
Adımın Felix olma sebebini sormasın kimse arkadaşlar.
Sus.
<laughs> Seviyoruz çünkü arkadaşlar ya.
Felix'i tanıyanlar bilir.
Baloncuklu aç.
Stray Kids.
Sokak çocukları.
<laughs> K-pop. Aldın mı?
Ha, alamadım.
Reklam bitti mi? Ver bakayım bir.
Ha, o Game Sultan. Bunu yüklemeyin, benim kanala bakın, daha faydalı.
<laughs> Şimdi ben seni bekliyorum.
Ama bak ne yapıyor.
Yağmur aktif değil ama yanımda nasıl oluyorsa artık.
Ama
Öyle olabiliyor.
Arkadan gelen sese bakmayın.
Bekleyin. Aa bir dakika ha.
Ben bunu niye aldım?
Aldın şimdi yine de çık diyorsun. Ha bak. Artık sonsuza dek senin.
Her zaman böyle yapabilir miyim?
Ama oyundan çıktığın anda siliniyor. Hadi o zaman saklamacı başlayalım. İlk kim sayıyor? İlk sen saysan.
Sen. Hayır, ben saklanacağım.
Sen lütfen.
Çünkü aklımda çok güzel fikirler var. Tamam, sayacağım.
Sen mi sayacaksın?
Evet.
Tamam.
50'ye kadar mı olsun, 100'e kadar mı?
Bu arada güneşe çıkmak yok.
Ha?
Güneşe çıkmak ve bir yerlere girmek yok.
İzleyelim mi onu?
Tamam.
Tamam bekle şurada say gel.
Tamam oldu. Ama yer değiştirmek var.
Buraya gel. Hayır yer değiştirmek yok. Gel buraya gel.
Niye var? Yok. Belki yakınımızda göreceğiz.
Burada.
Tamam.
Buraya.
1, 2, 3, 4, 5.
Kaça kadar sayacaksın?
50'ye 6, 7, 8, 9, 50'ye
Kaça kadar sayacaksın? 50.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7,
Al, al.
Adı sessiz ol biraz.
8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17,
Ver.
O senin mi?
19, 20, 21, 22.
Evet. Ben saklandım. Tamam
Tabletim.
Tamam, geliyorum.
bitti. Beni burada hiçbir şekilde bulamayacaksın.
Oyunla. Vay.
Ben şu an seni robotun orada her yerde görebiliyorum.
Benim bile telefonum bile yok ya.
Bakayım görebiliyor muyum? Şu anda göremiyorum. Tam başla. Ben saklandım.
Bir dakika.
Şu an nerede olduğunu görmüyorum. Neredesin?
Görmüyorum, ben geleceğim.
Yer değişmek var mı?
Var.
Tamam. Bir yer değiştireyim de seni görebileceğim bir yere geçeyim. İhtiyacım var sana, sensiz olmaz asla. Bu arada bir yere girmek yok. Onu önceden söyleyeyim. Allah yanlış. Hayır.
Akışta bir tane fotoğraf paylaştım da bu halimle. Sesini kısar mısınız?
Telefonu hemen kapatayım. Adası. Sesini kısar mısın ablacığım biraz?
Of ya.
Kapıyı öbür odaya geçeceğim.
Neredesin? Şu anda seni göremiyorum.
Ada sesini kısar mısın?
Tamamdır.
Of neyse bir ara bunun.
Efendim.
Evet bir dakika arkadaşlar, Yağmur arkadaşım birazdan gidecek, Yağmur birazdan gidecek. Bir dakika.
Tamam. Hadi neredesin?
Yakınlarda mıyım? Beni görüyor musun?
Görüyorum. Işıksın şu anda.
Evet. Neredesin?
Bir şeyin açıksın. Ay görebiliyorum, uçtun. Şu an Hindu'nun yanından geçtim.
Yanından mı geç? Hem beni fotoğraf çekiyor bu garip makineler.
Işığın üstüne çıktım.
Bir şey diyeceğim. Artık şu an yakında olduğumu söylediğin için, yakında olduğunu söyleyince yer değiştirmek yok. Bulamadım. Hala bulamıyorum. Sky Zırh'ın içine mi girdin?
Ay ne alaka? Ha. Hayır hayır hayır. Hayır düştüm.
Nereden düştün?
Düştüm. Yüksek bir yere çıkmıştım. Şimdi sen uzaktasın. Uzaktasın, hemen kaçmam gerekiyor buradan. Tamamdır. Bakayım. Neredesin? Ha gördüm. Ayıcık evin yanından geçtim.
Ayıcık.
Önümdesin.
Sen neredesin? Biraz ipucu ver. Siz.
Hatta sana sadık dost listeyi atacağım. Yakında olduğumu anla. Ama reddet. Reddet dedim.
<laughs> Artık gaza geldin.
Şu an tam olarak alt tarafındasın. Neyse gittim.
Ayıcık.
Sana bir şey vereyim mi? Donutlar var. Bitiyor verdim.
Donutlar mı var? Ayıcık evin içinde misin acaba?
Donut donut. Ev bir yerin içerisine girmek yok ya.
Ha, donut. Doğru. Bir kere daha yapalım bu şey, o böyle bir video, tamam mı?
Tamam. Işık oldum şu anda. Etrafta dolaşıyorsun.
Ne halttasın ya? Ne halta saklandın?
Donutlar diyorum.
Donut, donut.
Hani orta yerden geçerken donutlar var ya, oralarda bir yerdeyim.
Donut. Şu fotoğraf makineli donut.
Direkt yerimi söyledim ya. Şey rengarenk yerli bir yer var ya, rengarenk. Ya şey evlerin oraya doğru gel.
Evlerin oraya.
Işınlanma, sadece yürü. Hani orada geçtim bir donutların altından geçiyoruz ya.
Ha.
Oralarda bir yerlerdeyim.
Tam olarak nerede? Aa, ışık nerede?
Aa gördüm, buldum, yakalandın.
Ya.
Şimdi sen say.
Hayır, sobelemeye gideceğiz.
Hayır, sobelemek yok.
Hayır, sobelemek var. Var hadi.
Ama benim ışık sürem doldu. Ben ne yapayım?
Ya Sky'ınkini alacaktım. Nerede saymıştım? Nerede saymıştım? Nerede saymıştım? <gasps> Ya. Bir dakika, sen burada saymıştın. Burada burada.
Sobeledim.
Burada saymıştın.
Sobeledim. Hayır, burada saymıştım.
Burada saymıştın.
Şu an sobeledim. Farkında değil.
Ya öf. İyi tamam. Ay neredesin?
Tamam.
Neredesin?
Hadi buradayım.
Tamam ben sayıyorum.
Say.
Saklan.
Bakmak yok bak.
Bakmıyorum. Hatta bak istersen arkadaşlık yerine geleyim. Şurada. <gasps> Ülke PKX'de oyunda.
Ama bana ne, ben oyundayım. Daha önemli.
Bizim gitmemiz gerekiyor.
Bir dakika. Ben de saklanayım, bulamazsan hemen bitirelim.
Tamam. Tamam mı?
Saklanıyorum şu an. Ben de şu an saklanmaya çabalıyorum, olmuyor. <laughs> Amacım bir şey yapmak da.
Oldu mu?
Olmak üzere şu an. Son aşamaları yapıyorum. Heh. Oluyor oluyor oluyor.
Dur bak geleceğim. Çıkıyorum arkadaşlık yerinden.
Oldu.
Tamam çıktım. Şimdi hemen ışık oldum. Aa, ben niye söylüyorum ki? Beni görebiliyor musun?
Bakayım.
Bir yerlerde dolanıyorum.
Sen beni görüyor musun?
Ben seni göremiyorum. Aa, tek de buldum.
<laughs> Kaç babam kaç. Kaç babam.
Ya benim hızlanma şeyim kullanılamıyor.
Yer değiştirme çabaları.
Buldum artık. Hayır gel, sobelemen gerekiyor.
Beni niye?
Sobeledim, sobeledim.
Hayır, ben saklandım ama.
Ay bana ne ya?
Tamam tamam.
Sobeledim, sobeledim.
Arkadaşlar part 2 gelecek. ASMR'nin de part 2'si gelecek ama şu an değil.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Beni kreatör yapın.